Herkese merhaba arkadaşlar ben Tahto. Bugün Minecraft burada karakterlerin gerçek yüzlerine bakıyoruz. İlk olarak burada görüyorsunuz ki arkadaşlar gülümseyen çakı var. Elinde balta var la. Daha sonra sonra arkadaşlar burada zombi az gözlüğü hava. Ola, bu nasıl gözlük la? Nasıl göz? Daha sonra da sonra burada bebek polisin gerçek yüzüne bakıyoruz. Talking Avgeleon'un gerçek yüzüne bakacağız. Ana burada Minion X. Bu nasıl Minion X? Bu ne? Ana. da dostları Baldi'yi gerçek. Bu nasıl Baldi? Anlamadım. Çarpılmış Baldi'yi. Bu bak da Hadi yarıda böyle çarpılırsın. Şimdi ben seni çarpmaya geliyorum. Daha sonra da arkadaşlar buradaki bonus gerçek yüzü bak. Acaba bu kim ya? Çok merak ediyorum. Ama bu gerçek yüzlere bakmadan da size bir bir ricam olacak. Dostlarım hala kanalımıza abone kanalımıza abone olup. Tüm bildirimleri işaret videomuzda beğenmeyi unutmayın olur mu? Kanalımıza abone olun. Tüm bildirim videomuzu beğen hadi bakalım bekleyelim mi? Bir birazcık bekleyelim. Abone olmayan hepiniz adı okun çeker. Adı okun. Ula adı aduk... Ne lan? Neyse arkadaşlar. Neyse sizlere abone oldunuz. Videoyu beğendiniz veya beğenmeyi de bilirsiniz. Dislik at. video beğenmeyi de dislik atmayı unutmayın ha. Evet. Beni sevenler dislike atsın. Ula ne? Ula. La yanlış lan! Lan! Ana bu deli la. Neyse ya. Videoyu beğendiniz kanalımızda ve o zaman ilk karakterden başlayalım Johnny! Evet hadi bakalım hadi bakalım. İlk karakterimiz şu! Çaki katil kılıklı şarkı. ne yapacağız? Ula bu yanlış yapıyor bu çaki. Ula neyi yanlış yapıyor Johnny? Bunun balta tutması değil de bıçak tutması gerekmiyor mu? Al şu bıçağı da ver bakayım onu. Aha bu bıçağı al bakalım ver ona ya. Ula. A -a. Delil bu. Delil. Ama haklı sen. Bunun bıçak Çok iyi. bu Senin bıçak gerekiyor niye balta tutuyorsun? Bilmiyorum ki. Ama yine de versin. ikisini öldüreceğim. <laughs> İkisi. Vereyim mi? Ver ver. Önemli bu detaylar. Doğru. Önemli. Şöyle al bakalım Çaki'yi. Katil bu geldi. Şimdi seni öldüreceğim bununla. Tamam bununla öldürebilirsin. Çakki de bununla öldürme yani. Sana yakışma saksız mıyım Johnny? Yani dediğim gibi çakı bıçak kullanır. Balta kullanmaz değil mi arkadaş? Ula o bu değil de la. Bizi öldürmesi için resmen adama silah verdik biz. Evet. Ona la. Ben bu baltayı ne yapacağım la Çakki? Bir kenara at. Dursun bir yerde Allah, Allah Gel bakalım şimdi seni öldüreceğim. Çok canım çekti seni öldürmek çünkü. Ana tabi olur hemen atalım arkadaşlar bu baltayı. Şimdi beni canın öldürme. Ula hadi savaşalım. Ula savaşayım deme artık. Ana Allah. Biz ne yaşıyoruz lan? Vallahi anlamadım Git daha geliyor geliyor. Pislik pislik geliyor baba bak tipe bak tipe bak. Ana Allah geliyor arkamdan. Üzür. Git bakalım burada. Git bakalım. Allah Allah. Ula gel bıçak bıçak mı? Gel o zaman. Gel bekle. Gel lan al lan al bakalım Al bakalım senin pis küçük Ana benim kılıç gitti la kılıç gitti Hı hey, nah, hey, kılıcın gitti Gel bakalım bıçakla bıçakla öldüreceğim seni gel. Ana ana kaçın kaçın Ula diğer kılıcını kullansana Ana doğru la diğer kılıcım var Al lan bakalım he ne oldu ne oldu Seni gidecek çok güzel Bayıltırım bakalım ha Şu bıçağı da elinden alayım arkadaşlar Ne olur ne olmaz yani ne yap Şöyle bıçağı aldık ya bu deli ne yapar şimdi Yani şunu yani sen sana ver Hayır beni istemiyorum istemiyorum. Sen zaten isteme zaten ya. Neyse bakalım şimdi şuraya atalım. Allah elle ve elle var. Bakalım gerçek yüzü nasıl bir şuşak ya. Çok merak. Puuu, ne la Arka. Şu tip bak elinde bıçak var. Psikopatçakla, psikopatla. Bu arada arkadaşlar şunların da mermisi dolu Yani görmüş olduğunuz gibi çakinin de gerçek yüzü böyle arkadaşlar. Yani tipe bak ya. Şunun tipe sıfada bak la. Korkunç çak ya. Pis çakı bebek seni. Ama seni yendik. Seni şimdi yerin nezarete ne olacak? Senin gibi bir sürü oyuncağı bulacağız hapise atacağız la. la. O kadar oyuncu ben nasıl bulacağım la? Neyse arkadaşlar sizin için bulacağız onları değil mi Johnny? Evet sıradakine geçiyoruz. Sırada Zombi asker var. Harbi zombi asker valla. Nasıl bildin? Çünkü görerek bildim. Adila! Ana. Ana zombi askeri harbi asker gibi gözüküyor oyunda yani, görüyor musun? Yani asker çünkü zaten. Harbi lan Johnny bugün sen ne kadar akıllısın ya. Ben her zaman akıllıyım sen sadece birazcık geri kafalısın. Ne? Ne? Bakalım arkadaşlar zombi askerin gerçek yüzü. Bakalım asker gibi mi görürüz. Bu! harbi asker gibiymiş ya. Arkadaşlar görmüş olduğu gibi zombi askerin gerçek hali de böyle kafasına yani görmüş miğfer falan var. elimde silah var arkadaşlar böyle. Harbi yani bildiğiniz zombi asker arkadaşlar. Sizce zombi asker nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bakalım zombi askerin gerçek hayatı yüzü nasıl? Çaki çaki gibiydi. Harbi tipsiz, kara karaktersiz biriydi. Öyle deme la Niye dedi? Ne diyor Mahmut mu diyeyim çaki? Ben çakiye mesela şey diyorum. Çaki. Ne din? Kuraze ne diyorlar? Zombi askerin gerçek yüzüne bakıyoruz. Sırada arkadaşlar bebek polis var. Bebek polis Kerem komiserin oğlu arkadaşlar. Bakalım ki aynı Kerem komisere benziyor mu? Sence benziyor mu? Yani şu haliyle bile benziyor. Oyunda benziyor. Gerçekte de benzer bence. Bence de, de benzer. Ben de öyle düşünelim bakalım. Bugün büyük polisin gerçek yüzünü nasıl göreceğiz? Arkadaşlar Kerem Komiser yok ya. işi varmış o yüzden gitti. Ama sizler şu an Kerem Komiser için videoyu beğenmeyi. Kanalda abone olmayı unutmayın dostlarım. O zaman açarım bakalım nasıl bir nasıl bir bak bak bakalım, bak bak Arkadaşlar ya ve bu dibe bakın ne kadar tatlı valla yiyesim tuttu Johnny ya. Benim de valla bunlar kerem kozer minik an. Deme deme kerem kozer minik Harbiden <laughs> de çok iyi la değil mi la Johnny? Eğer bir er dedi öyle. De. Arkadaşlar sizce değil mi la? Neyse bebek polisin gerçek hayatına da baktık Johnny. Baya da karakterin şu karakter çizimde karakter. Ula Yaşıyor mu lan sen? Ne durumunda lan senin? Ulan seni var ya mahvedeceğim. Ulan psikopat. Ne diyor lan? Psikopat adam görüyoruz bu lan. Psikopat la. Şu psikopatın yanından gidelim şu ya. Şimdi gelir gelir beni sinirden ayağa kalka beni de, kovalamaya bir başlar yani. Ben, ben bir daha kovalanmak istemiyorum şu an Ulan ben çok iyi değil miyim lan? Arkadaşlar daha ki engelenen gerçek yüzde bakalım azar açıyorum ya bakıyorum. Bak. gerçek engel oyunu nasıl bakıyorum bu ne la bunu görüyor musunuz arkadaşlar resmen kedi çıktı ama sevimli bir kedi yani gör mavi göz bakalım bakalım bir şey oyunu korbi de lan onu çekilsene sen hayır ben de buna benziyorum. Sen kediye mi benziyorsun? Mavi gözlü kediye mi Evet. Hmm, ne? Tamam Johnny. Hadi öyle ol bakalım. Sıradakine geçtik. Arkadaşlar sırada Manyonex'i var. Manyonex. Yani Minyonex. Ama sen mayonekssin Tamam mı? Ulan Johnny nasıl isim buldun? Manyonex. Ulan çok komiksin. De be lan. Manyonex'sin abi. İkisine isimle dalga geçersin demek sen. Şimdi seni öldüreceğim. Kafana roket atacağım. Ula kafama nasıl roket atacağım la? Nasıl yapacaksın onu bir anlat da öğrenelim bak. Hmm, çok sinirlenmeye başladım sana benim sinir ediyorsun. Çünkü sen bir kahramansın. Seni diğer insanları öldürdüğüm gibi ben öldüreceğim. Ulan sen nerenin delisisin ha? Söyle bakayım bana bize nerenin delisisi? Ula ben de gözükeceğim. Bak Hüseyin abinin yanına gideyim de bir gözükeyim. Ula sen niye onun yanına gidip gö... Neyse neyse. <laughs> Ana o bu ne <burayı> lan? Ana o bu nasıl bir manyon ekse... <laughs> manyon manyon manyon. Sinirlendiriyorsun beni gel bakalım. Seni geberteceğim. Ula sen nasıl bir deli bir psikopat... gel lan. Gel lan. Allah arkadaşlar bir koyuyor diğer tarafa ucum la. Neyse neyse iki silahlarım hazır. Gel lan buraya. Gel Al bakalım sana şöyle bir güzel. Mermi manyağı yapıyor diyeceğim. Vuruyor adam beni ya gel bakalım gel Adam da değil bu. Minyon eksi. Minyon eksi yeneceğiz arkadaşlar bir dakika. Yani ama nasıl yeneceğimizi bilmiyorum. Şu an kanala abone olup video beğeniyorsa belki yeneriz. Boyu çok küçük olduğundan dolayı yapacağız. Vurması da zor yani. Çok iyi bile bu kadar zor değildi la. Gel la buraya. Gel la buraya. Allah. Gel bakalım buraya bakalım. Bak minyon yeneceğiz. Gel bakalım minyon eksi. Gel bakalım. Hop hop. Gel bakalım. Hop hop. Şöyle gel bakalım birazcık. Hop al bakalım. Al bakalım sana birazcık. Gel öyle Sana hiç günlük özel olmamış herhalde. Ondan ilk ben olabilirim. Merak etme. Hiç merak etmem de. Al bakalım sana şöyle günlük bir gösterelim. Bu ne bu küçüğü nasıl yiyor adam? Arkadaşlar hiç böyle bir tane bir Minion Axe görmemiştim ya. Ne kadar da güçlüymüş bunlar yani. Hepsi böyleyse çok kötü olur arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Etrafta bir sürü Minion Axe olabilir. Bakalım gerçek yüzü nasıl bunun. Gerçek yüzü gibi bu da bakkal Hüseyin abi gibi inziyebilir. Olur mu? Ula bu bakkal Hüseyin. Açıyorum arkadaşlar bakalım gerçek yüzü nasıl bunun. Bu, bu ne böyle arkadaşlar ya? Şunu görüyor musunuz ya arkadaşlar? Rezvan ben manyağa çok korkunç. Şuna bak Yani çok korkunç. Sanki bu aynı oradaki gibi arkadaşlar. Oyuna da bana böyle saldırıyordu ya. Kapat böyle ya. Biz kapatın hadi gidelim bu manyağa Biz Neyse sırada gideceğiz. Lan bal var. Bal diye. Kaldır bu kurbelleri. Hmm, Dato, hoş geldin. Seni bir güzel dövmem için mi geldin? Seni bir güzel döveceğim şimdi. Ula beni niye dövüyor? Beni niye dövüyor? Gel bakalım biz onun gününü göstereceğim. Aa bakalım la. Al bakalım biz onun gününü. Bu kılıcımla gününü göstereceğim. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Balde eksi. Balde diyorum ya. Balde yenelim. Gördün mü la? Gördün mü? Yön eksi yendim mi seni de yendim Arkadaşlar şimdiye kadar baldi ya. Manyon eksi Manyon. Ula manyon çok. Evet komik. De be la. De be. Yok lan manyon eksi komik değil. Ben seni yanlış gülüşle görüyorum la. <laughs> Ana ne? Tamam ben zaman yanını isterim ben de Allah Allah Neyse bakalım baldinin de gerçek yüzü nasıl Görelim arkadaşlar bakalım bakalım Bu, bu, baldi yüzü Lan baldi harbi baldi Arkadaşlar buna şaşırıp Bu baldinin gerçek yüzü zaten belliydi Böyle suratsız tek Uğren lan ne, ne oldu ne oldu ne oldu Sana da gününü gösterdik bir daha Öğrencileri dövemeyeceksin ve kimseyi öldürmeyeceksin Yani hepiniz tutuklandınız ya? Baldiyi tutukladık arkadaşlar Ondan sonra da minyon de tutukladık Ondan sonra da arkadaşlar çöküyü de tutukladık Nerede var şurada Gerçekten çok iyi de tıkladık arkadaşlar. Ayrıca gerçek yüzüne baktık. Zombi askerinde gerçek yüzüne baktık. Bebek polisinde. Az sonra Kerem komiser gelir. Ve bunları kirepçeye vurar. Sırada arkadaşlar bonus karakter var. Bakalım kim bir şarkı. Bura bura tamam tamam. Çok korktum ya. Şunu yani görüyor musun bu? Hard bir bunge la. Bu Gaint Alex. Bu şu andaki maket ağlı arkadaşlar korkmayın. Bu Gaint Alex normalde. Kocaman yani devasa. Anala şuna bak yani şu anda bile korku gerçekte arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi ağaçtan ne kadar büyük görebiliyor musunuz bu kayıt Alex'i ya cidden çok korkunç ve büyük arkadaşlar Faya büyük yani Garnet Alex'in de gerçek oyundaki hali böyleymiş arkadaşlar neyse biz en iyisi gidelim o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi bugün ilk önce Chucky'nin gerçek yüzüne daha sonra zombi askerin bebek polisi ve Taki Engel'in gerçek yüzüne bak ikizler yorumlar hangisi beğendiyseniz yorumları yazın bari de yazabilirsiniz Mio Alex'i de yazabilirsiniz. Suçları yazmayakla. Değil mi Johnny? Aynen öyle yazmayalım. Değil mi? Ah, Johnny'ye hak veriyorum arkadaşlar. Gönül Alexi'den hakkında 10 üzerinden puanlayabilirsiniz. Yani gerçek yüzü yok gibi ama böyle korkunç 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 korkunç. Zaten bir videonun daha sonuna bakın. Şimdi kanal kanalımıza abone olmayı abone olmayı abone olmayı Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios. Amigos. <laughs>